Düzce'de iki gündür aralıklarla yağan kar hayatı olumsuz etkiledi. Yoğun kar yağışı nedeniyle Düzce Valisi Cevdet Atay eğitime iki gün ara verdiğini belirtti. Eğitime verilen arada aileler çocuklarıyla birlikte kar tatilinin tadını çıkarttılar. Düzce Bahçeşehir bölgesinde bulunan park alanında yamaçlara çıkan aileler çocuklarıyla birlikte yanlarında getirdikleri market poşetleriyle kayarak doyasıya eğlendiler. Soğuk havaya aldırmadan kayan çocuklarını Soğuk havaya aldırmadan kayan çocuklarını izleyen, zaman zaman onlarla birlikte kayan anne ve babalar da çocuklarıyla birlikte keyifli anlar yaşadı. Kar tatilinin, kar tatilinin keyfini çıkartan babalar ve anneler çocuklarının kar eğlencesine ortak olmak için kaymaya geldiklerini belirtirken minikler ise kayarak eğlendiklerini ifade ettiler.
Öğretmeniz, buraya geldik. Kar,
Kalıcı Konutlar bölgesinde yoğun bir kar yağışı. Siz de eğleniyorsunuz.
evet, bayağı bir kar var. Evet, çocuklar kızak kaymak için buraya geldik. Ama gerçekten iyi kar var. İnşallah memleketimize hayırlı olur, bol bereketli olur. Bayağı keyifli ve güzel diyelim ya. Kar güzeldir her zaman. Bekleriz. Kalıcı konutlar güzel.
Vallahi çok güzel. Zaten burada her yıl kayılıyor. Biz de çocuklarla birlikte kaymaya geldik.
Keyifli galiba.
Okulların tatil olması da güzel oldu. Gayet keyifliyiz. Çok güzel oldu.
İyi geçiriyorum. Böyle, evet.
Eğlenceli mi? Neler yapıyorsun burada?
Kızakta kayıyorum. Kar, kardan adam yapmayı düşünüyorum aslında. Öyle.
Ya geri zekalı.
Allah Allah.